Aa. Oha. Oha, bu ne ya? Bu ne ya? Eve taş yağmadığı kalmıştı. Taş mı atıyorsun sen?
Ya misafirin gitti mi bilemedim de şimdi şey de yapmayayım dedim.
Emir telefonla arasana, taş atmak nedir ya?
Ne diyeceğim? Senin misafirin gitti mi?
Ne misafiri, yalnızım ben.
2 tane tabak var.
Ben yedim.
2 tane kadeh var.
Ben içtim.
Mum da yakmışsın.
Ya sana ne? Sana ne? Mum yakmak yasak mı? Sana ne? Sen dedikoducu teyze misin? Sana hesap mı vereceğim kim yedi, kim çıktı, ne yaptım, ne yedim, ne içtim, ne yaktım diye?
Biz aynı evde yaşıyoruz sonuçta yani.
Emir biz aynı evde yaşamıyoruz. Sen alt katta yaşıyorsun, ben üst katta yaşıyorum. Ne taktın ya sen buna? Ne taktın? Hem senin misafirlerini saymıyorum bile.
Bak, bak işte bak. Niye muhabbet buraya geliyor? Niye çirkinleşiyorsun?
Konuşturma beni ya. Benim ağzımı açma ya. Bak konuşursam susmam. Tamam bekle sen, bekle geliyorum. Bekle.
Gel, gel, gel.
Derdin ne? Ha? Senin benimle derdin ne Emir? Ne benimle derdin söyle.
Sen Ali Bıçakçı'yı mı çağırdın evine?
Sana ne?
Ne demek sana ne? O herifle görüşmeni istemiyorum.
Öyle mi? Sebep?
Sebep? Sebep öncelikle seninle hiçbir ilgisi yok. Onu söyleyeyim. Tamam mı? Birincisi bu adam böyle bir garip bir adam ya. Bir değişik bir adam. Gereksiz bir samimiyet, bir bakışlar, bir şeyler.
Ha. İkincisi evet.
İkincisi de biz klinikte böyle şeylere izin vermiyoruz. Yasak. Bu tarz ilişkiler yasak. Bu kadar fazla samimiyet yasak.
Yasak.
Hı hı.
Ben yasak demediğim sürece hiçbir şey yasak değil. Sen patron musun? Ben patronum. Sen patron musun? Sen gidiyordun. Ne oldu?
Ben gidiyorum, hala gidiyorum.
Hı?
Yine gideceğim.
O zaman sana ne? Sen ne karışıyorsun? Samimiyetmiş de, ilişkiymiş de, yasakmış da Allah Allah. İstersek o klinikte toplu nikah kıyarız. Sana ne? Sen karışamazsın.
Ben karışırım. Karışırım. Neyse. Ben seni başka bir şey için çağırdım.
Sen çağırmadın. Ben kendim sana baskına geldim.
Ben çağırdım, sen de geldin. Neyse. Yani bu Ali Bıçakçı konusuyla bir alakan yokmuş senin. Ben bunu öğrendim. Yanlış anlamışım seni. Pervin Hanım söyledi.
Ben dedim. Ben dedim. Ben söyleyince inanmıyorsun. Pervin Hanım söyleyince mi inanıyorsun? Bu mu yani?
Ne oldu sana yine? Ne bu sinir?
Kebabım kötü geldi Emir Bey. Kebap söyledim, kebabım kötü geldi. Çok üzgünüm. Özrünü de kabul ettim, tamam.
Özür dilemedim ki ben.
Fark etmez. Ben kabul ettim.
Bir dahakine ben söyleyeyim sana kebap.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.